Ne demek Gülsiye yaylaya gitti?
He. Niye haber vermedi?
Akşam teyzem hastalığını verdim. Gel beni bak diye arayıverince o da hemen gidivermiş.
Bir müsaade istemeden. Ara şunu. Ara bir çekişen.
Elvan Meleğe bakar mısın yukarıda yalnız?
Sancar Efe müsaade ediverdi. Değil mi Sancar Efe? Hasta teyzeme bakıversin diye sen gittiği vermişsin ya.
Kovuldun. He, ben müsaade ettim.
Halasının nikahı öncesi neden böyle şey müsaade... Yine ne oldu ki bunlara?
Bilmem. Ben Meleğe bakıvereyim.
Akını da polislere teslim ediverdik.
Evet Kavruk, haberim var. Hepimize geçmiş olsun.
Olsun, geçmiş olsun hepimize. O polisler de bir konuştursun da bu herifi. Biz de öğrenelim çocuğa kim vermiş ilacı. Bunu da yakasından tuttuğumuz gibi uçuru uçuru polislere verelim. Ya gece sen de bir dur ya. Sonra tımarların başında bin türlü iş.
Naren?
Ben şimdi geceyi gördüm ya. Onu çok özleyeceğim diye.
Biletlerinizi aldın mı? Ne zamana?
Ben aslında doğum gününü almayacaktım ama... Sonra bir hafta direkt uçuş yoktu o yüzden.
Neyse ya. Ben zaten doğum günü kutlamasını sevmem ki. Neyse.
3 günümüz var.
Olsun. Hiç yoktan iyidir. Ha?
Meleğe bir an önce anlatmamız lazım. Nasıl söyleyeceğiz?
Ya bir sürü anne baba boşanıyor. Onlar nasıl çocuklarını anlatıyorsa biz de anlatacağız öyle. Ya Melek akıllı çocuktur bize.
Çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Meleğe yaşattıklarım için de özür dilerim. Ama ben yapamam. Yani sen her ne kadar boşanıyor olsan bile başka bir kadından çocuğun olduğunu göremem. O da çocuğunuzu doğuracak. Sonra sen onun yanına gideceksin hastaneye, onun odasında kalacaksın. Çocuğunuzu kucağına alacaksın filan. Bak, bak ben bunları görmeye gerçekten dayanamam. Bak inan ki o kadar çok istedim ki sen hep Meleğin yanında ol diye çok istedim ama özür dilerim ben.
Tamam. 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 Sen özür dileme. Kurban olayım, sen özür dileme. Ben özür dilerim.
<laughs> Seni affedebilseydim yemin ederim affederdim. Affetmeyi o kadar çok istedim ki. Ama her seferinde uçurumu hatırladım. Bir affedebilseydim seni.
Biliyorum. Biliyorum. O uçurum hep aramızda kalacak. Günahlarımın affı yok, ben bunu anladım. O yüzden özür dileme. Sen haklısın. Hak olan bu.
O zaman biraz daha ağlayabilir miyim? Göğsünde. Bitti ağlama.
Kavruk.
Alıyorum ben geceyi.
Kavruk.
Ne oluyor ya?
Kavruk özür dilerim.
Ya.
Kavruk. Özür dilerim.
Zehra?
Annem eşeğe Kavruk'la evlensin diye ev almış. Ben de bunu ortaya çıkarınca Kavruk haliyle dağıldı tabii.
Nasıl yani? Şimdi Kavruk evlenmiyor mu?
Vallahi öyle sanki. Çak.
Ya siz niye seviniyorsunuz? Abi, Nare, ben size adam dağıldı diyorum. Ya siz niye seviniyorsunuz? Allah Allah ya.
Ya senin şu kalın kafalı kardeşin Kavruk'a aşık olduğunu anlasa da şöyle yaza güzel bir düğün yapsak. Yani siz yapsanız. Ben Meleği de gönderirim.
Tamam. Toparlayalım kendimizi. Bir toparlayalım. Toparlayalım da. Şu boşanma davasından önce benim Meleğe söylemem lazım. Yoksa iyice umutlanır.
Tamam. Tamam o zaman. Şimdi söyleyelim ona. O zaman şöyle diyelim mi ona? Onu çok sevdiğimizi ama anlaşamadığımızı, birbirimizi görünce çok üzüldüğümüzü söyleriz. Bir de hani onun hem sende hem de bende kalacağını söyleriz. Olur mu?